Selam arkadaşlar, ben Olgot. Bugün sizlerle birlikte Dude Draft Wars oynuyoruz ama bir tane multiplayer diye multiplayer diye bir güncelleme gelmiş. Yani savaş modu böyle arkadaşlar. Benim karakterim bu. Sonra arkadaşlar şöyle değiştireyim. Tamam, böyle modlar gelebiliyorsunuz. Ah, başladık arkadaşlar. M dört almıştım, M dört bana. Adam hile. Bu arada adam hile. Yo, öldürdüm yani. Bot ya, botmuş. Neyse, fark etmez bize botlar modlar. Şöyle adamlar nerede görelim. Orada bir adam var. Şöyle şuraya el bombasını sallıyorum. Görüş. Aha değdi. Değiştim bir tane daha. Ah be, aga be. Aga. Ay. Oğlum nerede? Nerede Sky? Gelin lan oğlum. Gele gele. Gele gele. Oğlum gel lan. Headshot. Geber lan. Burada adamlar var. Oğlum neredeler? E, hani? Aha. Ne yapıyor lan burada? Bunu alalım şimdilik. Oy adam benim, ben adamı göremedim, adam beni gördü ya. Ya oha, altmış kişi öldürmüş. Ya ben çıkayım bence, çünkü başka haritada da oynamak istiyorum. Başka haritada reklamla giriyor, bunu da bilin. Gold. Çok saçma. Salam sucuk oyunu. Ay. Tamam, bitti. Şu haritayı oynayalım. Şehrini. Şehir haritası duruyor. Buna her yere gelebiliyorum burada. Ay gözüme bir bok kaçtı. Ay. Oy. Oy onunu bunu. Oğlum ben kesin en alttayım yani. Aman aman, neresi lan, nereye geldik bu yana? Dur şunu alalım. Şurada adam var. Şunu seni de alalım lan. Gel bakayım. Gel bakayım kardeş. Kardeş. Ona nasıl? On Lazy dadı öldürdüm mü? Evet. Lazy.
Nerede yani anlıyor? Orada adamı gördüm. Senin ananın amına. Aldım onu. Nerede o adam? Aa, almışım oğlum. Teyze taklit kendi kendini öldürmüş oğlum. Adam galiba bot. Öl. Geber. Oğlum ben kaçarım. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Senin ben ağzına sıçarım. Ben senin ağzına tükürürüm. Piç. Bombaya otur. Otursana oğlum bombaya. Senin ağzına sıçarım. Sözümü geri alıyorum oğlum. Bu ne oğlum, adam bana ta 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 oğlum. Ratatatatata oğlum ellerim. Onuncu da. Ya oğlum sonuncu kimmiş? üç kilo almış. Ben ise durun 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 kaç kilo almışım? iki kişi. Bakalım şöyle adamı alalım. On gelmedi. Ay ananı sikeyim ya. Adam aldı. Şerefsiz. Ay ananı. Aynasızlar. Evet. Ne oğlum amına. Havasına, suyuna, taşına. Oğlum adam kaçıyor. Hep bu ne yapıyor? Oğlum siz ne ayaksınız oğlum? Aa ben gittim. Bu adam beni tabancayla aldı. Demek ki yürek yemiş. Ben bunun ağzına bir sıkı sikeyim. Ağzına sıçalım. Bu ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun lan tırrek? Tırrek tırrek dolaşıyor. Kendimizi de öldürdük, adamı da öldürdük. E, sekizinci olmuşum lan. Helal bana. Helal, helal. Oğlum bir on kilo alırım. <sighs> Adamı gördüm. Aa, yakında adamı aldılar. Ya oğlum arkamdan sıkma. Ama aman oğlumun çocuğu. Bak. Fuze. Fuze. Patlasana oğlum amına. Oy. Hele. Öyle. Sultanmış lan. Sultan sıfır elli üç. Oğlum o nasıl bir simge? Neyse canımızı aldık.
Sıcı sıcı sıcı. Hop at at at. Hayır, bomba atma sakın. Bomba değerli. Oha, ne oldu lan öyle? Eee bu arada arkadaşlar uzak mesafede adamı nasıl vurur? Mesela adamı gördüm. Ama hiçbiri değmedi. Çünkü biraz kolsuz bir oyuncu. Ne boktan oyuncular var be. Oyuncu. Ya ananı avradını değil ya. Altı kişi yapmış mı oğlum ya? Ya. Sabah sabah çekiyorum ama altı daha saat. Gözüm ay. Oğlum geber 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 geber. Onun için çok iyi oynuyorum. Oğlum. Amınızı patlatacağım mı? Oğlum değil ya değil ya. Oğlum adam şimdi yukarı ananı sikeyim. Sihirli baba. Oğlum da çok değil. Dur dur dur. O nerede? Oy. Kim sıkı bana atılır. Oğlum elimde bombayla geziyorum. Aa orada. Bana bak. Şarkı beni coşturdu. Adam almaz. Al bakayım. Al bakayım. Bu adam hile. <gasps> To nereden nereye? Oğlum adamlar bu arada sniper falan varmış. Çiu çiu diye ateş ediyorlar. Anamı sikeyim. Ölüyordu. Patlat. Bomba. Bomba. Yeşil bombalar. Ben ne bekliyordum? Çektim. On al. Ah, canımı fullledim. O benim canımı fullledim. Demek ki karakter mermiyi seviyor. Allah. Çok değişik ya. Bu arada aldım mı lan ben onu bilmiyorum. Sıkıcı.
Ee, oğlum sonuncu olmaktan çok kötü hissettiriyor. Oğlum. Dövmek istemiyorum. Oğlum götüne baksana oğlum. Seni koyarım amına. Oradan adamı. Kolsuz gibiyim ya şu an. Oğlum daha nereden nereye atlıyoruz? Oğlum ananı avradı sıçacağım ya. Menzil de oraya yetişiyor. on beş can hasarı. on beş. Aha orada adam var. Öl lan. Laz-, lazer dürbünün bir de var ya. Çok zor çok. Dürbünsüz. Ölmedi. Geber. Geber. Geber lan üç. Aferin adam olacaksınız kardeş böyle. Kardeş kardeş. Hop ya. Şu. Mermim mi bitti? Dur. Ay dur. Çaresiz kaldım oğlum dur. Çaresiz kaldım. Geber. Geberme düğümü. Ay ne alaka oğlum. Ha, tamam adam olacak. Oğlum nereden nereye ya? Nereden nereye? Haritaya hiç bakmıyorum. Arada unutuyorum. Ay. Kayıp oğlum ne alaka kayıp şu an. Oğlum önüme çık lan. Korkma. Geber. Aa. Öl lan. Aa, bana sıkıyor. Şerefsiz. Şerefsiz. Ya adamın Yusuf Ensar'ı mı? Oğlum bizimkisi lan. Türk lan bu. Turkish motherfucker. What the fuck man? Ama adam iyi beni vurdu şimdi. Ah, shit. Hani go again bu arada on kişi almışım ha. Ah shit, hani go again demem lazım değil. Aha, adam gördüm. Hay çimenliklerdeydi. Oğlum ben niye eğiliyorum lan? Ben şimdi senin anneciğim. Önde adamlar çatışıyor. Saya Astır orada falan. Allah Allah bu. Ay. Kendimi öldürdüm. Ağaca vurdum. E ağacın ezilmesi lazımdır.
Ağaç tutar mı? Ya tutarsa? On bir kişi aldım. Bir kişi aldım. Hadi sen de. Seni seni gonca. Ya ananı sikeceğim ya şu oyunun mekaniğini. Yapımcısı. Senin yapımcılığını sokayım. Al. Al bomba. Kahrol düşman, al sen bomba. Öldün mü? Ölmedi. Geber o zaman. Geber! Oğlum ölmüyor. Ölümsüz. Geber lan. Amına koyduğumu götürüyorum. Tamam, headshot headshot headshot. Sıkıntı yok aga. Pro. Ya siktir ya, adam beni öldürdü. Of. Tek şansım pusmak. Ben en iyisi bir çıkayım. Ya. Oğlum onu kaldır. Ay. Propolis. Ay oğlum. Ay hoş da amına. Hmm. Gasolina, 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 China, gasolina, gasolina. Silah. Bunu hiç oynamadım orada. Oynadıysam da çok bağımlı. Oğlum bunu alamadım ben. Neyse oyuna başladık. Oğlum oyuna daha yeni alış. Arkadaşlar siz oynamak istiyorsanız Google Play'e Do That to Hack var, yükleyin. Al yazıp yükleyin, ondan sonra da ne yazdım biliyor musunuz? Sonra şey multiplayer yazan yere yazın. Ne diye yazacak? Bilmeyenler için. Oğlum aldım onu. İki kişi aldım. İki kişi aldım. Pro'ya giriyorum. Pro gidiyorum. Geber. E adamın ölmesi lazım şimdi. Gerizekalı gibi ya. Amaçsız. Bak amaçsız dedi ya, normal. Neyse. Giriyoruz. Oğlum bak bana sıkma. Seni ananı sikerim. Seya. O da bana as dedi. As. Asmadı tabii. Eyvallah Bremen. Dürrerlerden. Oğlum ne diyorsun ya? Pus terör. Önümüze çıkana bir tekme. Geber.
Yanımıza geliyor. Selam. Selam bebek, ben kelebek. İkinizi de öldürdüm. Ay pardon. Ay bana. Oğlum selamun aleyküm. Ben öl amına koydum götlerini. Öl öl. Oy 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 oy. Ananı sikim ya. Legend. Legend rapında. Anı sizi aklıma takılmış işte, ne yapalım. Siktir. Revenge. El Fringe. El Primo. His Hero. Killer. Ay. Killer. Killer. Killer, killer, killer. Dinner, dinner, winner, chicken. Winner, winner, chicken, winner. Winner, winner, chicken, winner. Oğlum öl. Ölün lan. Bomba. Emir, Emir. İki kişi almışım oğlum. Ha yok, bir kişi. Kendimi, aldım, kendimi bir kişi sandım. Oğlum sen öl. Ya ölümsüz bu. Aa. Sinirimi bozma oğlum. Amına koyarım ha. O ölme kardeş. Senin bir sıkıntın yok yani. Öl kardeşim yani. Öl. Değil çocuğu öl. O nerede neresi sıkıyor bu? Oğlum bir öl. Tamam. Oy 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 adamlar mı dört yüz on altı var? Legend legend hakikaten. Hakikat. Ha tamam. Hakikaten. Daha hızlı doldurdu. Ve can veriyor. Bilmiyorum. O zaman nerede kazı adam sandım. Senin ben amına koyayım. Pav Ay parkurcu parkur ne? Tövbe ya. Ya. Oğlum haritayı ilk defa oynuyorum. on dört kişi öldürmüşüm. Ay anasını. Adamla biraz hemen onu öldüreceğim mavi. Mavi yeşil mavi mavi kapına kilit. Oğlum adam bu arada burada. Ben bunu alırım.
Kapıda kilitlendim, başıma döndüm. Kürtçe. Oy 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 oy. Kürtçe derken ne ancak ya. Bana kim sıktı? Oğlum seni amına koyarım ha. Ne yapacaksın sen kardeş? Oy ananı sikeyim. Bu arada en iyi oyuncu benim. M V P. M V P Pro Olgut. Dur on yedi yapacağım. Ama on yedi yapamadım daha. Yapsaydım. Yapamaydım. Ay sikiş. Oğlum ben bu arada birinci mi lan arkadaş? Şaka maka bir yana. Şaka maka bir yana oynamaya. Şaka maka bir yola oynamaya. Oh yeah. Oğlum arada kendimi de öldüremiyorum. Oy. Geldiği gibi vurdu. Geldiği gibi. Geldiği gibi. Oo. Benim bu. Benim karakterim lan bu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.